Herkese merhaba. Şunu baştan söyleyeyim, bu videoda görecekleriniz sizi şok edecek. En azından ben hayatımda bunu hiç görmedim. Böyle traderların gerçekten var olabileceğini hayal bile edemezdim. Yaptığım bu çalışma için mutlaka beğeni bırakın ve bu kanala abone olun. Ve lafı uzatmadan hemen konuya geçiyoruz. Sadece birkaç gün önce beni çok ilgilendiren bir trader'ın cüzdanını buldum. İşte böyle görünüyor. Bakiyesinde dokuz yüz bin dolardan fazla var, cüzdanda yüz otuz dört token bulunuyor. Hemen anlaşılıyor ki D E X'te işlem yapıyor. Balance Change sekmesinde pek bilinmeyen tokenların satışında devasa hacimler gördüm. Cüzdanın ya içeriden bilgiye sahip olduğu ya da sniper olduğu belli. İstatistiklerine daha yakından bakmaya ve kar yüzdesini görmeye karar verdim. O arada bunun için zaten yakından tanıdığımız Definest platformunu kullanıyorum. Cüzdanı kopyalayıp arama kısmına yapıştırıyoruz. Bu cüzdan hemen bulundu. Hadi bakalım neler yapabiliyor görelim. Gördüğüm rakamlar beni adeta şoke etti. Bir haftada yüz on altı bin dolar kar, iki haftada iki yüz on dört bin dolar kar ve bir yılda bir milyondan fazla dolar kar. Neredeyse yüzde altı bin L O V, işlemlerde yüzde doksan dört başarı oranı, yılda toplam üç yüz sekiz işlem. Cüzdanın çok aktif bir şekilde işlem yaptığı açıkça görülüyor. İşte P N L'sinin zaman içindeki değişimini gösteren grafik. Yaklaşık üç bin dolarla başlayıp şu anda cüzdan bir milyondan fazla dolar kazandı. O adamın kesinlikle bir bildiği var. Hatta şu anda bile açık işlemleri var ve bunların ne kadar kar getirdiğini ya da getirmiş olduğunu görebilirsiniz. Fü işlem geçmişini bile görebilirsiniz. İşlem geçmişi sayfasının neredeyse tamamının yeşil olduğu çıplak gözle de belli. O zaman bu trader'ın işlemlerini takip etmeye karar verdim, onun kadar başarılı olup olamayacağımı görmek için. Ama bunu düşündüğünüz gibi manuel olarak yapmayacağım. Bilgisayar başında yirmi dört saat, yedi gün onun ne zaman işlem açacağını beklemeyeceğim. Definest platformunda kripto cüzdan işlemlerini kopyalamada benzersiz bir özellik var. Sadece Copy Trade Wallet'a tıklıyorum, bot oluşturma sekmesine yönlendiriliyorum. Burada şimdi bu trader'ın işlemlerini otomatik tekrar edecek bir ticaret botu oluşturacağım. Trading bot'a tıklıyoruz. Cüzdanınız varsa Import Wallet'a, yoksa Create Wallet'a tıklayın. Ben önceden az miktarda sol içeren bir cüzdan hazırladım ve şimdi Import'a tıklıyorum. Solana ağını seçiyoruz çünkü trader'ımız bu ağda işlem yapıyor. İstediğimiz bir wallet name, örneğin Soltrader bir seçiyoruz ve cüzdanınızın özel anahtarını yapıştırıyoruz. Bunun için Phantom Wallet'a ihtiyacımız olacak. Onu nasıl oluşturup kullanacağınızı önceki videolarımdan birinde anlattım. Önce o videoyu izlemenizi ve ardından buraya dönmenizi tavsiye ederim. Anahtarımızı bulmak için cüzdanı açıyoruz, hesap ikonuna tıklıyoruz, dişli simgesine, Manage Accounts'a giriyoruz, hesabı seçip Show Private Key'e tıklıyoruz. Şifre girmemiz gerekecek. Solana anahtarımızı seçiyoruz çünkü bot da tıpkı trader gibi Solana ağında işlem yapacak. Güvenlik kurallarını kabul ediyoruz, kopyalıyoruz ve Definest'e geri dönüp yapıştırıyoruz. Ardından cüzdanı içe aktara tıklıyoruz. Önemli! Hiçbir koşulda özel anahtarınızı kimseyle paylaşmayın çünkü bu anahtar cüzdanınıza tam erişim sağlar ve tüm varlıklarınızı kaybedersiniz. Botun ayar penceresi açılıyor. İlk olarak geri dönüp botun işlemlerini kopyalayacağı cüzdan adresini kopyalıyoruz, ardından buraya wallet adres alanına yapıştırıyoruz.
Cüzdanınıza istediğiniz bir isim veriyorsunuz. Burada her şeyi olduğu gibi bırakıyoruz çünkü en uygun varsayılan ayarlar seçili. Tabii ki burada da bazı incelikler var. İlginizi çekiyorsa yorumlara yazın, çok talep olursa bir sonraki videoda botun ayarlarını ve bunların size nasıl yardımcı olacağını ayrıntılı anlatacağım. Konuya dönelim. A D D Trading Wallet butonuna basıyoruz. Hepsi bu kadar. Bot açık. Burada kendi bakiyeniz, burada kopyaladığınız cüzdanın bakiyesi görüntüleniyor. Şimdi geriye botun tekrar işlem yapmasını beklemek kaldı. Biliyor muydunuz? İstatistiklere göre traderların yüzde doksan beşi zarar ediyor. Kripto piyasasında para kazanmak için diğerlerinden fazlasını bilmek gerekiyor. Ve bu adam onlardan biri. Ticaret konusunda internetteki çeşitli karlı stratejilerle birçok şeyi denedim, kendi stratejilerimi oluşturdum. Şu sonuca vardım, uzun vadede kârda kalmana hiçbir şey yardımcı olamaz. Çünkü her zaman daha fazlasını bilenler vardır, içeriden bilgiye sahip olanlar, balinalar ve benzerleri. Onlarla başa çıkmak imkansız. Onca yıl grafik analizi yapmak, formasyonları ezberlemek, bunların hepsi boşa çıktı. Ama derler yenemiyorsan katıl, ben de öyle yaptım. Fiyatın nereye gideceğini tahmin etmeye ve en akıllı olmaya çalışmak yerine diğerlerinden daha fazlasını bilenlerin peşinden gitmeye karar verdim. Gerçekten kazanan o yüzde beşin içinde olmak ister misin? Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Kanalıma ve Telegram'ıma abone ol. Orada sıkça kopya trade için karlı cüzdanlar paylaşıyorum. Link açıklamada. Sonraki videoyu hazırlamaya, ileri beklemeye, hoşça kalın.